Merhaba dedi. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Şahin garajda gördüğünüz gibi Şahin'e bugün cila yapacağız. Pasta değil, sadece cila. Allah, ben buradan geçemeyeceğim. Kalınlaşmışız biraz. Sadece cila. Araba normalde garajda duruyor. Böyle yazın kullanmadığım zamanlarda. Kışın kullanmadığımda da duruyor zaten. Kışın zaten şöyle pek dışarıda durma durumu yok arabanın. Şöyle anahtarımızı da takalım. Şimdi arabayı ileri geri yapıp ortalamam lazım burada. Yoksa gördüğünüz gibi <laughs> şuraya zor giriyorum zaten. Yoksa arabayı yıkayamayız. Sizin araçlarınızda da oluyor mu bilmiyorum ama benimkini böyle garaja kapattığım zaman bir sıfır kokusu gibi değişik bir koku oluyor etrafta. Bu artık bunun plastiğinin kalitesizliğinden mi veya başka şeylerden mi pek bir fikrim yok. Şöyle bu ayna dokunuyordu en son hatırladığım kadarıyla, orayı açmamışız. Şimdi hoppa, buna da orijinal ayna sesi diyorlar. Bu ayna sesi beni benden alıyor şimdi. Araba birkaç gündür yatıyor. Benzinden bir marş yapalım. Gördüğünüz gibi benzinde. iki, üç, dört, beş. Birkaç kere pompaladım şöyle. <laughs> Biraz geç aldı ama gördüğünüz gibi saat gibi yani, maşallah. Nazar değmesin. Ben arabayı park edeyim, size yeniden görüntü açayım. Yoksa böyle tek başıma zor oluyor. Şimdi köpüğümüzü hazırladık. Araba hala burada. Arabayı önce bir ıslatacağım ufak. Maksat fırçayla yapacağım bu arada. Fırça çizmesin diye. Şimdi diyenler olabilir abi fırça çizecek veya kardeşim fırça çizecek falan filan diye. Ben şahsen süngerle uğraşmak istemiyorum. Fırçada yani boyayı görüyorsunuz. Şunu çizse ne olacak, çizmese ne olacak yani. Şimdi kullanacağımız ürünlere gelecek olursak, bu bende bayağıdır var. Uzun zamandır. Çok kullanmak nasip olmadı. Ben öyle çok araba yıkamayı seven birisi değilim. Köpük bu. Kullanacağımız cila bu. Ben bunu daha önce yaptım. Arabanın eski fotoğraflarını bulursam koyayım size. Yani arabanın görüntüsü çok mattı. Bu bayağı cidden açtı arabanın görüntüsünü. Onun harici velhasılı kelam. Bunu ben elle yapmayacağım. Matkapla yapacağım. Matkap yukarıda. Böyle gösterebileceğim başka aklıma gelen bir şey yok. Arabanın bu şu anda kirli hali.
Şu an öğleden önce ben bunu burada yıkayacağım. Böyle kurumaya bırakacağım bu arada. Şimdi ona da karışanlar olabilir belki. Öf var ya, deli gibi benzin kokmuş ha. Ona da karışanlar olabilir belki. İşte e, nedir onun adı? Güneşin altı değil aslında da yani neden silmedin diye. Ona da benim cevabım şu şekilde. Güneşin altında değil araç. Bilmem, ben bir zararı olacağını şahsen düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi önceki görüntüsü böyle. Sadece cila yapacağım dediğim gibi. Çünkü pasta yapacak kadar şu anda kendime bir güvencim, kabiliyetim yok. Parçaların birazı da yukarıda bu arada. Mesela buraları falan hep kağıt bantla kapatacağız. Maskelemelerini yapmamız lazım. Ve benzeri durumlar. Şimdi camlarımızın tamamen örtük olduğuna bakalım. Camlarımız örtük. Anahtarımızı kontaktan alalım. Dediğim gibi yani ben bir arabayı yıkayayım. Yani böyle akşamüstü falan yaparım. Yani kurumasını bekleyeceğim mecburen. Islak ıslak atamazsınız. Ha, kilamuru yapacağım bir de. Kilamurunu göstermeyi unuttum. Şimdi arabayı yıkadıktan sonra bununla da bir tur arabanın etrafını döneceğim ki maksat demir tozu olabilir veya daha da farklı şeyler olabilir. Arabanın üstündeki kirleri tamamen almak. Aslında belki bu bile şu anda arabayı daha farklı gösterebilir. Çünkü araba cidden kirli durumda. Ve ben buna en son cilayı yaklaşık bir sene önce falan, geçen sene üniversite açılmadan önce falan yaptıydım yani. Durumlar o şekilde. Ben bir arabayı yıkayayım. Size tekrardan görüntü açarım. Şimdi arabayı yıkadım. Şöyle ıslaklığından falan görebilirsiniz. Şunu açayım biraz. Biraz köpüklü su kaldı elimde. Dedim bari bunu da yapayım yani kilamurunu. Size şöyle ufak bir gösterimlik yapalım. Şuraya biraz döktüm mesela. Bu arada bunu açması çok zor ya. Bunu vakumlamışlar herhalde. Ne şöyle yapış yapış yani şu anda. Büyük ihtimal suyla tepkimeye girmesi gerekiyor da. Böyle bir iyice ıslatalım. Bakın da biraz daha yapalım şöyle. Şuraya bir komple dökelim abi bunu. Oo, ovala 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 ovala. Oh, Allah. Bunu önlü arkalı bir ıslatalım. Şöyle kaputun bir kısmını yapayım en azından. Yani bu böyle uygulanıyor diye biliyorum ben. İlla ki yani ne bileyim bizden iyi bilen vardır diyelim şimdi. Size de şöyle sürpriz olsun. Bilerek arkasını çevirmeyeceğim. Böyle kaputun geri kalanına da dökelim komple. Şunu şöyle koyalım şuraya. Oo, ovala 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 ovala. <laughs> Şöyle. Kapının sadece bu bir kısmı yani. Siz de görüyorsunuz. Çünkü videoyu çekiyorum. Bakalım ne kadarlık bir kir dışarıya çıkacak. Şöyle. Buraları yapması falan mesele değil ya. Asıl mesele tavan mavan yani. Tavuklar geliyor. Oo, şuna bakın. Çamur. İşte ben böyle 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 arabayı bitireceğim. Belki yaptıktan sonra bir kere daha yıkarım. Bilemiyorum. O anki durumuma bağlı her şey. Yorgun olup olmamama. Yani durumlar bu şekilde. Bunları cama falan da kullanabiliyoruz galiba. Bir de şöyle bir şey gördüm internette. Nedir onun adı? Şunu alalım yerden. Şöyle. Allah Allah. Ulan tır gibi oldum. Arkam da kılıyor. Şöyle yapalım. Şöyle. Buraları hamurlarız şimdi. İnternette bunun hakkında şöyle bir e, yorum diyelim artık. Böyle bir şey okudum. Buna diyorlar ki işte açıldıktan sonra ya hepsini kullanın ya da açıldıktan sonra suyun içinde bekletin diyorlar. Suyun içinde bekleyince bozulmuyormuş galiba. Çünkü bunu dediğim gibi vakumlayarak kapatmışlar sanırım. Ben bayağı zor açtım iki elimde. <laughs> Yani öyle video falan çekmeye kalksam çekemeyeceğim yani büyük ihtimal. İşte durumlar böyle. Kaput bu arada nedir onun adı? Ben geçen gün bir cilayı denemek için e, yaptıydım biraz. Kaput cilalıydı. Öyle. Ben biraz da şarkı dinleyeyim, bir şeyler yapayım, yoksa vakit geçmeyecek bunda. Ben size her şeyi bitirince görüntü açarım. Ay ay. Kalan son kısmı da bitirdik. Bütün arabayı yaptım. Bütün camları, aklınıza gelebilecek çoğu kısmı yaptım. Plastikleri ellemedim. Yani bilmediğim bir malzeme. Plastiğe uygulanıp uygulanmadığını bilmediğim bir malzeme. Şöyle elimizde kalanlar. Şöyle kirini falan görüyorsunuz. Yani bakın bunu topak yaptım. Efendim efendim efendim. Gördüğünüz gibi bayağı bir kir çıktı arabadan ve <laughs> araba bildiğiniz böyle keseledik yani arabayı. Şu an üstüne dokununca daha farklı bir his var arabada. Kaportasına dokununca önceden bu kadar e, pürüzsüz değildi diyelim. Bagajdan çok fazla kir çıktı. Bagajdan ve tavandan artık şu kırmızılaşmaya başladıydı. Şu elimde görmüş olduğunuz kil hamuru yavaş yavaş kırmızılaşmaya başladıydı. Sebebini bilmediğim bir şekilde artık boya mı çıkıyordu, ne oluyordu bilmiyorum. Şimdi bunu arabanın etrafını döndük ya.
Kova mova burada. Ben buna azıcık daha su ekleyeceğim. İçinde kalan köpükle arabayı bir daha yıkayacağım. Şu an saat şöyle size göstereyim. on iki otuz yedi, ayın yirmisi, Ağustos'un yirmisi. Artık böyle bırakıp ben bir yemek yemeye çıkarım. Acıktım. Sabah da doğru düzgün bir şey yemedim de. Yemek yerim. Bu bugün kurursa bugün, kurumazsa elbet bir gün yani yapılacak. Bir şey mani olmazsa. Şöyle Allah suyu da katalım. Şu an yamuk çektiğimin farkındayım ama yapacak bir şey yok. Oh, üstümü ıslattım. Öyle yani. Arabayı ben bir tur daha komple yıkayacağım. Daha sonrasında kurumaya bırakacağız. Ne zaman kurursa ondan sonra gelip maskelemesini yapacağız. O bu. Belki bugün güneş görmeyeceği için, böyle havada çok sıcak olmadığı için fitillerin araları falan kurumayabilir. Kağıt bant nasıl bir özelliğe sahip pek bir fikrim yok. Bakın şöyle artık neredeyse ses bile çıkmıyor. Bunu ilk baş yaparken bayağı ses çıkarıyordu. Gibi gibi böyle durumlar var. Ben artık maskeleme yaparken açarım bir daha videoyu. Evet, şimdi öğlenden sonra odaklamadı. Ben kendim bakayım, on beş elli beş saat. <laughs> Ben deyince odakladı. Bazı yerlerin maskelemesini yaptım. Bu tarafa daha hiç başlamadım. Şöyle tavanı yaptım. En son araba bitince ben zaten size dışarıdan da bir çekim alacağım. Bagajı yaptım. Şöyle kayganlığı görebiliriz. Bayağı kayıyor yani. Ama cilanın artık ömrü dolmuş. Bir de gördüğünüz gibi biraz dalgalı dalgalı oldu nedense. Bu benden kaynaklı olabilir belki. Güneş ışığı altında nasıl görünecek pek bir fikrim yok. Matkaptan yapıyorum. Tabii cilayı bununla yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama yapıyoruz yani işte. Öyle. Bitince en son ben arabayı dıştan çekerim size. Evet. Gördüğünüz gibi araba içeride değil. Araba nerede? Araba dışarıda. Ay ay. Bugün çok yoruldum ama telefonda size çok belli olmuyor aslında ama parlaklığı benim şu anda bayağı hoşuma gitti fazlasıyla. Tam böyle güneşin altına denk gelsek görürsünüz aslında nasıl yandığını. Şöyle gördüğünüz gibi kaputta bazı yerlerde dalgalanmalar var. Bunun da sebebi aslında bundan birkaç sene önce arabayı ilk böyle kullanmaya başlayacağım zamanlarda bir pasta geçtiydi elime. Bu Ee, bazı marketlerde satılan pastalardan, kalitesiz olanlardan bahsediyorum. Onlardan yaptıydım. Tabii o zaman bilmemezlik, çocukluk ıvır zıvır. O biraz değişik bir etki bıraktı orada. Gördüğünüz gibi bir tek bagajın bu kısmı kaldı. Cilayı biraz, kullandığım cilayı biraz böyle kurutup daha sonrasında siliyorum. Islakken çok zor olur silmesi. Onu bir denedim merak ettiğim için. Harbiden zorluyor yani adam. İşte böyle yani efendim, bu araca ben böyle senede bir cila yapıyorum. İki senedir, iki, iki buçuk senedir bu markayı kullanıyorum. Herhangi bir ortaklığım, bir şeyim yok. Ama ben memnunum. Adamlar yapmış yani. Bakın tavan falan nasıl? Şuna bak. Bu aslında <laughs> yanımda biri daha olsa şöyle kapıyı açıp şey yapıyorlar ya. Tabii ben de o kadar yok da. Kardeşim orası değil burası falan filan diye. Öyle yani durumlar. Bir de jelatin açılışı falan yapalım sizlerle böyle. Su iticiliğini merak edenler olur illaki. Su iticiliği falan güzel. Ama ben size şu an göstermek istemiyorum. Çünkü araba ne güzel temiz. Onu bir daha ben temizlemek istemiyorum. Ben buraya sonradan ek yapmışım herhalde. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu ilk maskeleme yaptığım yer. O yüzden acemiliğimize denk gelmiş. Bir sürü parça çıktı. Şöyle şunları alalım. Elime koluma dolandı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İşte aracımızın son görünümü bu şekilde. Şöyle before after yapmak isteyenler olursa zaten videonun başından beri izliyorsunuz yani. Camlara falan da yaptım bu arada bu kil hamurunu. Şöyle hatta içeriden bir göstereyim camın nasıl olduğunu. Ön cam da biraz beni tatmin etti. Temizledi gibi oldu yani. Bismillah. Gördüğünüz gibi ön cam şu an bayağı net. Ama bunu en net böyle gece sürüşünde falan anlarsınız yani. Bütün camlara yaptım ama bunlara biraz tabii çok yan tarafları uğraşmadan yaptım. Çünkü bizim için önemli olan, en önemli olan diyelim ön taraf. Diğer bütün camlar önemli ama ön tarafın olayı bir başka tabii ki de. Yani dediğim gibi benim içime bayağı sindi. Kalıcılığı ne kadar olur? Şu anda pek bir fikrim yok. Kayganlığı falan çok güzel bu arada, bakın. Hoppa. <laughs> Yani <laughs> küçük bir çocuğu getirseniz kaydırak gibi kaydırırsınız yani burada. Mesela şu direklere yapmadım. Mesela bunlar biraz uğraştırıcı ve zor yerler. Bunlara üşeniyorum yani. Bunu yapacak bir şey yok. Mesela e, aradaki ton farkını şurada görebilirsiniz. İçeride karanlıkta yaptığımdan çok belli olmuyor. Ama bakın mesela şurada yapılık yer var. Şurada yapılmayan yer var. Durun bakayım, gölge yapmaya çalışsam çok belli oluyor. Olmuyor ama canlı gözle bakınca belli oluyor. Yani durumlar bu şekilde. Benim böyle şimdi elimde kalan, yapmam gereken bunları sökmek. Daha sonrasında karanlıkta gözümden kaçırdığım yerleri yeniden yapıp yani rötuşlamak gibi bir şey kalıyor şu anda bize. İzlediğiniz için teşekkürler. Size kullandığım malzemeleri göstereyim hatta bir daha, durun videoyu tamamen kapatmadan önce. Videoda neler kullandığımızı. Şimdi hem bilgilendirme olsun. Bunu daha bugün aldım. yirmi beş lira Burdur'dan, bir milyoncudan. İnternette iki yüz lira falan yazıyordu. Allah. iki yüz lira falan yazıyordu internette. Yani arada çok fazla fark var. Bunu zaten video başında gördünüz. Onun harici çok da fazla bir şey yok. Durumlar bu şekilde. Şeyi de nedir onun adı? üç harfli marketten aldıydım. Matkabın ucuna takılan seti. Matkabın ucu iki tane şey yedi bu arada. Hatta zorlasam üç tane de olurdu. Çünkü bunlar bir yerden sonra ıslaklaşıyor artık böyle ve değişik bir hal alıyor yani pastada. Pasta değil de cilada diyelim. Bu şekilde yani durumlar böyle matkap ucuna takılan bir aparat yani. Sizin de işinizi görür illaki. Son olarak şunu soralım. Sizce bu tarafta cila var mı? Görüşmek üzere.